Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Evet, başlasın.
Bu arada birinci oynayışımızda çok kötü oynadık. Değil mi?
Hmm. Ali kabul et. Evet arkadaşlar, müthiş bir oyun göstereceğiz size, yani o kadar iyi ki. Ali yukarı atla.
Ya atlıyor zaten, yukarı gidiyor kendisi.
Ne?
Acaba neden yukarısı var?
Hemen. Oo. Ali takip et. Ali takip et.
Takip ediyorum ya. Sonra, sonra, pota, pota, pita, pota, pota, pa, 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 bi, ba, ba, pa, pa, bi, ba, bi, ba, bi, ba, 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 bi, bi. Silah aldım bir sürü.
Ben aldım onu.
Ya abla burada silah var.
Gel sen yanıma gel. Şimdi orada da olduğun yerde adam var. Oo, ne zaman buldum. Arkadaşlar benim en sevdiğim silah M dört yüz on altıdır. Ben bununla çok iyi oynarım.
Ama şurası açık mı?
Abi ben onu açma yolunu buldum. Bak şurada geri, geri dönüş diyoruz. Açılıyor mu?
Aa.
Aha buldum. Fıtı fıtı.
Abla dur, ben o silahı almak istiyorum. Benim çantam yok.
Nasıl yok abi ya? Çıkalım mı ben?
Neden?
Hayır, çıkmadım.
Gerçi evet evet çıkalım.
Niye?
Ablam şey, en sevdiğim silahı aldım yani.
İyi o zaman gel çıkalım. Evet arkadaşlar biz böyleyizdir. Ay bak burada özel çanta varmış. Adam büyük çanta varmış, bunu aldım.
Ben çanta çantadır. Çantayı aldım.
Evet arkadaşlar. Biz çıktık.
Çık. Bir silah şey mi ya bu?
Ne?
P U B G'de şey almış bence.
Değil mi? <laughs> Aliya.
Ne?
Şuraya gidiyoruz. O da oraya şuraya gideyim ha. Şuraya. Ok.
Nereye?
İşaretim.
İşaretlemedim.
İşaretledim.
Şura mı?
He. Bu ne? Ne bu ne?
A pata pata.
Abi bu sefer çıktı bu ne? Aa! Ay öldüm. Ay öldüm vallahi öldüm. S A S.
Apatı. A. Aha aha.
<laughs> Hala yapma.
A patı apatı. A patı. Ama söylüyorum. Apatı. A. Aha aha. Kesin kesin tutuyor no. Aha aha. I ran hot no. Aha aha.
Aliya. Uçuyoruz oraya, tamam mı?
Ben uçamadım ki.
Niye halt ettin?
Düştü. Biri var.
Biliyorum. Arkadaşlar bir arıza oldu. Bizi oyundan attı oyun. Bize e, yani değişik bir şey oldu. Biz e, kasıldı oyun. E, Wi-Fi çekmedi bizde. Biz de geri çıktık. Her şeyi sildik. Sonra geri geldik. Evet. Bakalım bu sefer iyi oynayacak mıyız? İnşallah oynarız da. İyi oynarız da. Evet. Şimdi ay, ay uçağa bak. Gördün mü uçağı? İğrenç. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama bence güzelmiş ya. Böyle ne bileyim. Şey modası veriyor ama. Ali yukarı yukarı. Beni takip et. Ali buraya.
Ama şöyle geri dönüş diyorum. Gel.
Ya ben alacağım.
İkimiz de alacağız. Aç. Ben açayım. Ben açayım. He, hepsini sen aldın zaten.
Bu ne ya? Tamam. Kitchen kitchen I all the time. Mama
Aliya silah yok.
ben aldım.
Ben alamadım işte senin yüzünden.
Buraya gidemiyoruz.
Evet.
Ha ben açmıştım bir kesin. Bekle bekle.
Gel Ali gel.
Ha orası açık mı?
Yanıma gel. Yanıma gel.
Büyük çanta.
Yanıma gel.
Al silah buldum, gel sana vereyim.
Tamam ben var aldım zaten.
Bitti.
Evet bitti.
Neyse boş ver, şarkı yapmayalım.
Hı?
Kapatacağım ben.
Tamam şarkı yapmayalım. Hep kafamı şiş.
<gasps> En sevdiğim.
Hı.
Silahı buldum.
Ben de en sevdiğim silah buldum arkadaşlar, böyle şans olabilir mi? Kardeş şans diyelim. Oo. Arkadaşlar.
Deve canı buldum.
Taşınalım mı?
Al çıkalım mı? Deve canı buldum da.
İyi çıkalım Ali. Gel yanıma.
Neredesin?
Nasıl neredesin? Aa ben bir tane daha buldum. Ama bunu, bu sefer bunu sen açma, ben açayım. Olur mu?
Neyim?
Bu özel kutuya.
Hı.
Olur mu?
Yanına geliyorum ben.
Ama sen açma. Çünkü sen hepsini aldın sen. Hepsini sen aldın.
Tamam tamam. Hadi gel artık çıkalım.
O ben, benim neyse evim biliyor arkadaşlar. M dört on altı var.
Büyük çanta var bulamadıysan.
Aa. Nerede?
Burada.
Sen aldın mı?
Ben, aa, ben aldım tabii ki.
Tamam gel.
Geldim. Çıkalım. Deve çanımız var ya, çıkıyoruz arkadaşlar.
Heh. Evet çıkalım. Bu.
Çık çık. <laughs> Deve çanı bulduk. Yani.
Evet.
Nereye?
Ee, şuraya.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz iki gün sonra tatil, cumartesi günü bayram, Ramazan bayramı. Ramazan çok hızlı geçti arkadaşlar bu arada.
Evet. Çok hızlı bitti. Şuna bak.
Evet, çok hızlı bitti.
Kaç gün kaldı?
Ee, üç gün.
Hay beş.
Aa, hala bitti. Göremiyor musun? Üç mü?
Ha dört dört.
Dört ha. Üç mü dört mü bir şey. Onlar Kadir Gecesi.
Abla atla.
Kadir Gecesi işte.
Bir dakika, araba var mı diye bakayım.
İnşallah biri yoktur ya.
Evet. Ama ben e, özel yerime atlayacağım.
Yok.
Benim özel yerim var arkadaşlar burada.
Allah, bana niye söylemedin?
Şuradaki durun.
<gasps> Duvarın arkasında kaldım iyi. Aliye biri var. Vallahi biri var.
Kaç kişi? İki kişi var.
Dur dur.
İki kişi var.
Yanıma gel. Devşanı balık gidiyor biri. Hiç öyle sorun almadı. Hiç. Yanıma gel.
Tamam geldim.
<laughs> Benim arkadaşlar korku. Hiç şu an kaybı.
Sen neden kullanmıyorsun?
Ver o zaman devşanını.
Yok ben kullanacağım. Ya ben kullanacağım, git. Ya ama git. Ama ben kullanacağım.
Tamam.
Benim bu.
Bir saniye ben, bir saniye. Aa Ali, vallahi bilmiyorum. Ali dur. <laughs> Evet hadi.
Yeter.
Tamam, bir saniye ben.
Ya of. Sen de alsaydın o zaman.
Ama alamadım işte para. <laughs> Bir para ekledim mi?
Sen de alsaydın. Ne yazdığıma bak bir.
Hiçbir şey yazmadım.
Bir dakika. Neden böyle oldu? Anneciğim.
Aliye başka birine ise gönderdi. Değil mi?
Abla çıkmıyor.
Sen geberdin galiba.
Çık.
Aliye ne yaptı?
Hah oldu. Hiçbir şey göndermedim mi?
Gel.
Ben deve çanımı ben deveyi başka bir yere götürüyorum ya.
Niye? E zaten hala benden saklamaya çalışıyor ki saklayamayacak. Susturucu aldım M dört on altıyı.
At da var.
At benim. <laughs>
Tamam. Ee, bir dakika. Bunlar neyle çalışıyor?
Hı.
Hmm, kahverengi.
Para... Mermilerini aldın.
Hayır.
Bak dört x attım oraya, al.
Bayağı şey almışım.
At nerede var?
Şu diğer tarafta gördün mü? Evin arkasında.
Tamam buldum. Ocak vardı burada, biz daha taş bulamadık ki. Öyle taş değişik bir şey var. Ama hadi beraber gidelim, boş ver ya.
Ama ben de bir süreceğim. Ben de, ben de, ben de.
Ne?
Ben de, ben de bir süreceğim. Ben de, ben de.
Tamam sen sür tabii.
Deve nerede sence?
Evin içinde mi? <gasps> Vallahi adam var. Nerede?
Nerede adam?
Çikolata ebesi.
Bizi öldürür mü adam?
Hmm. Hayır. Bot ya bu. Çikolata ebesi.
Deveyi aldım. Deveyle altından gezebiliyor muyuz?
Hala yok. Niye yok bu? Adam neredesin?
Bir yerden mi bu? Evin içinde olabilir mi?
Ay yok.
Evin içinde bu.
Değil ya.
Abi.
Ya o benim şimdi.
Abla ama bir dakika. Beni gördü vurmadı.
Çünkü o bot. Bot öldürdü. Bot öldüren araba. Ha deve ben bindim.
Ya abla git.
Ba ba bana bağırma videonun şimdi. Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Um, gidiyoruz.
Nereye?
Ee, şuraya. Pochinki'ye git. Pochinki.
Şuradan şöyle hızlıca geçelim. Altı taraf. Fıçı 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 fıçı. Ne yapıyorsun ya?
Sıkıyor.
Şimdi adamlar bize çağırtacaksın.
Ne yapıyorsun hala?
Malzeme ara dedim.
Şey bulmayacağını biliyorsun ha.
Cankiti bulmuş işte. Ne güzel. Deveyi kostüm almak istiyorum ben, biliyor musun?
Deve kostüm almak istiyorsun. Ya o kadar kafa.
Develer zıplar mı ve hızlı gider mi sence arkadaşlar?
Aa gidermiş değil mi?
Gitmez bence.
Nereden biliyorsun?
Bence e, P U B G hayal gücü kurmuş.
Bilmiyorum. Ha ayağı gidiyormuş evet.
Yani develer koşmaz. Yürürler.
Ne araba alacağım değil mi? Hadi deve be. Bir iki adım geri gidemedi ya.
Atı mı alsaydık?
Bilmiyorum, deve çok yavaş. Ha şimdi Baby Monster'a gitsene.
Hayır.
Ali ben gitmek istiyorum.
Benim kaçış şekli.
Hı? Baby Monster'a git. Ali ya. Fotoğraf çekelim orada. Hey. Şu cami, cami, cami. Ne orada cami de değil, değişik bir yer.
Ben şurada iki dakika bir fotoğraf çekeyim geliyorum.
Ben de.
Aç. Fotoğraf çek. Rora. İlerle. Burası. İlerle. Ne olsun bu? Ne olsun? Bu.
Ben şu kızı seçeceğim.
Aa çok güzel yaptım. Vallahi çok güzel. Evet. Oo. Aa bana para verdi. Hadi direkt o şeye gidiyorsun. Gel. Koş. Adamlar var. Hadi hızlı ol.
Lan bir dakika.
Arkadaşlar ben bu tak, e, bu grubu hiç bilmiyorum yani. P U B G'de ismini öğrendim. Ama şarkılar iyiymiş ya.
Sen bu şarkıyı hiç dinlemedin.
Yo bak. Dinledim Ali ya. Aa, yalan atmışsın.
Şey verdi mi?
Evet verdi. Ama benim çık alamadım çantam dolu diye.
Deve çanı var tekrardan.
Sa Bunu verdi.
Ama ben aldım.
Ali hemen gel o şuraya gidiyoruz.
Şarkı şey verdi mi?
Ali gel. Araba var. Adam. Ya ben bu adamı neden göremiyorum?
Şuralarda. Adam galiba.
Şurada şurada şurada. Öldü.
Gel abla. Bura mı?
He bu.
Deveyi ben bir yerin arkasına koymam lazım ama.
Ay bak şarkı buradan aç şu an open'ı.
Ne?
Open'da şarj e, şey aç.
Neyini açayım?
Sesini.
Ses açık. He.
Aha araba geldi.
Ya ben düştüm.
Ay bak.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın.
Kulaklık var. Bak.
Evet.
Çok iyi. Değil mi?
Hmm.
Dans edebiliyor muyuz? Evet.
Ay bak bekle. Bak beni de, beni göster.
<laughs>
Evet çok iyi arkadaşlar.
Bombalar patlarken bizim halimiz var. <laughs>
Ha.
Ama şarkıyla yapalım. Adam, abla bak Ben senin arkandayım.
<laughs>
Adamı göremedim. Öyle vurdum.
Ama, ama çok iyi.
Şarkıyla vurduk bu arada.
<laughs>
Şarkıyla vurduk. Ben ses açacağım.
Abi ben şunun neresini var yok.
Arkadaşlar ben e, şey e, bu şarkıyı kullanmıştım short video yaparken.
Ama ama burada sekiz altı x var.
Hmm.
İstersen
Yok. Abi saçımı alayım.
Hı.
Alayım mı ya? Yok yok. Alayım.
Arkadaşlar biz dans yapmaya devam.
Keşke danslarımız çok uzun olsaydı.
Hı.
Sende de kask var. Ben bir şey yapacağım.
Hı. Evet çok fazla oynadık, hadi gel.
Bence de. Şarkı var bu arada. Şarkı yaparak şey yapıyoruz kankalar.
Evet.
Arabaya mı cidden?
Gel deve.
Ben de bir tane daha deve çizim var bu arada.
Arkadaşlar bu sefer ilk, ilk kez peşin çok sessiz.
Hmm. Galiba şarkı çaldığı için. Bu ne?
Reklam panosu.
Bu ne? <laughs> P U B G reklam panosu yapmış.
Ali bu, ben de bunu seviyorum.
Ben de onu
Arkadaşlar bende Baby Monster e, şeyi var. Ama neyse.
Bende gold şeyi var. İçecek galiba. Bir şey yazacağım. Bak. Etrafıma da geldi. Hadi gidelim. Arabaya Var. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Sizi çok ama çok seviyoruz. Deve de dans ediyor. Deve de dans ediyor.
Ay yerim seni.
Bize bakıyorlar hala.
Ay yerim seni ya. Evet arkadaşlar. Bizim
Videomuz bu kadardı. Bye tatlışlarım.
biliyoruz. Arkadaşlar biliyoruz ee, şey ee, ölmedik ama bizim bir işimiz çıktı.
Bye.
Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.